Tam dişime layık bak, yemin ederim geliyorum. Arkadaşlar One Man Squad, sevdiğimiz TOKİ. Ananı avradını, ne oluyor lan?
Tırnak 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 tırnak.
Bu kim lan?
Selamünaleyküm.
Bitti mi burası bu arada? Yani şu, benim TOKİ bitti mi hiç değilse onu sormaya çalışıyorum. Yan taraf var da. Geliyor. Oy. Aa bir dakika. Geliyorum. Hiç. Ağzına çaktım seni. O sarı mumyayı istiyorum dedim. Yine gelenler var. Allah'ım bir durun ya. Abi Allah'ını seven neden sadece shotgun'ım olduğunu söylesin bana. Geliyorlar ya. Bir dakika. Oy. Bekle. Oy. Lan. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni... Ne oluyor oğlum burada? Yuh! Yuh! Giriş bir iş yapmıyorum. Dur. Oo, ışınla bir de. Aynen kanka. Vallahi var ya, yemin ederim hani zaten ordu geldi, bir de ışınla, tamam mı? Abi. Arkadaşlar One Man Squad, sevdiğimiz TOKİ. Ananı avradını, ne oluyor lan? Abicim. Sen oraya... Oğlum bu niye silahlı ki? O gitti.
Tırnak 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 tak tak tak.
Bu kim lan? Tövbe.
Selamünaleyküm.
Oğlum ne oluyor? Lan. Allah'ım. Ne oluyor lan? One Man Squad halimizde dostlar, sevdiğimiz, bayıldığımız bölgelerden olan Toki'deyiz. İnanılmaz bir kıyamet var. Toki'yi dostlar, şu Toki işkencesini bu arada arkada bulut dekor olarak <laughs> Sabahtan beri öyle duruyor, psikolojisi bozuldu. Şu Toki'nin işkencesini gerçekten siz çok sevdiğiniz için çekiyorum dostlar. Çünkü hani inanılmaz ya. Hani ne yaparsan yap şurada. Gelen mi var? Bir şekilde gidiyor, anladım. Abicim bir dakika, şurayı bir şey temizlemem lazım. Oğlum ayı girdi içeri. Nobody içeriye ayı, ayı giriyor, bot ama. Sen mi git? Peki abicim burada ne oluyor? Bir bot. Bir oyuncu abi, ne yapıyorsunuz oğlum, ne oluyor? Allah'ım bu Toki'de ne var ya? Yemin ederim piramit modu gibi ha. Piramite bu kadar atlıyorlardı en son. Ben bir çatıya alırsam. Ç- Biz bir çatıya alalım abi. Bizim olayımız biliyorsunuz çatı. O ne? Oğlum silahının ucu çıktı son anda adamın. Bir dakika. Bitti mi burası bu arada? Yani şu, benim TOKİ bitti mi hiç değilse onu sormaya çalışıyorum. Yan taraf var da. Sanırım temiz. Evet, yan taraf var. TOKİ dostlar, dediğim gibi sizler çok sevdiğiniz için gerçekten buna katlanıyorum. Çünkü inanılmaz derecede gerçekten ne kadar iyi oynarsanız oynayın bir şekilde ölüyorsunuz abi. TOKİ videolarının, One Man Squad videolarının devamı için kesinlikle bana shotgun ne alaka? Niye bana shotgun sıktın ya? Bekle bir dakika durur musun? Kesinlikle dostlar birer like atmayı unutmayın. Atmış olduğunuz her like bana... Onu niye patlamadı lan?
Çok güzel bir destek olarak geri dönüyor. Şimdiden like atan herkese kocaman teşekkürler. Sağ olun, var olun. Elinize sağlık. Eyvallah abi. Ben de devam edeceğim böyle like sayısı iyi oldukça tabii. Yani sevdiğinizi görüyorum çünkü. Aşağıda bir adam daha gördüm. Şimdi şu yan tarafımızdan kurtulmamız lazım da. Evet. <laughs> Ne o? Deli taklidi mi? Ölmek istemeyen rakip deli taklidi yapıyor. <laughs> Sıkılmıyor mu öyle durmakta?
İzliyorum.
Ya yemin ederim var ya. Ya dostlar bir, bir, bir şey söyleyeceğim size. Bir dakika dur. Ya kendinizi bir bulutun <laughs> yerine koysanız böyle bir şey yapar mıydınız? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Hmm.
At kafası çıktı lan adamın. Bu adam bir sıkıntılı ya bu arada. Bir shotgun sıkıp kaçıyor, bir Uzi sıkıp kaçıyor, sıkıntılı. Hiç normal olduğunu zannetmiyorum ya. Bu... Ben de sana bir baksam ya keşke bir dursan. Alt, oo, altta bir adamı daha var onun. Benim binama da gelen var bu arada. Bir misafirimiz var. Burada. Gel öyle. Tamam. Hop. Al ya ölmüştü ki. Ya.
Mermin olsa var ya.
<laughs> Canı kaç? Abi.
Sen o mermiyi nasıl unuttun?
Geliyorum bir dakika. Ben bu arkadaştan bu sarı mumyayı alırım bu arada. Onun avradını adamlar konuşuyor Bulut. Bir şeyler diyorlar. Tehlikeli görünmeliyim.
Ben robotu.
Uy. Bu Somali Gamer kim biliyor musun?
Kim?
Şey sarı mumyalı işte, hem de uçak sahibi hem de Fatih. Tam dişime layık bak, yemin ederim geliyorum. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Az önce zaten girişi bitirememiştim. O şaşkınlığımı gizleyemedim yani, öyle bir kalabalık geliyordu ki bu sefer bir tık daha sa- ama silah vermezsen bozuşuruz. Alt kata iniyorum. Bir tık daha sakin ama yine tabii ki çok kalabalık. Yani TOKİ bildiğimiz gibi zaten artık bunu söylemeye bile gerek yok. Bir shotgun'ımız var. Abi çok adam var ya. Ben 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 anlamıyorum yani, burada sadece shotgun olması normal değil abi. O gitti. Allah. O da gitti. Klana. Gelen var. Bir dakika şunu da bana shotgun, Allah'ım shotgun challenge mi yapıyorum ya? Yemin ederim ilk bulduğum silahla oynama challenge yapsam ancak bu kadar şanssız olurdum. Bir dakika. Abi bir şey diyeyim mi? Bana bir takım daha rushlıyor. Ben baydım bak. Abi beş saattir video çekiyorum ya. Solda adam var ya, deli dana gibi koşuyor ya şu odada. Yani na, ne, nereye baktı o kadar anlamadım. Sanki sekiz odalı ya. Bana mı geldi? Oy. Aa bir dakika. Geliyorum. Hiç. Ağzına çaktım seni. O sarı mumyayı istiyorum dedim. Bekle. Önce cam basacağım. Bekle bekle bekle. O sarı mumyayı ben dedim abi bak ben <laughs> adam adam bu arada şey o da silah bulamamış. Ama çok iyi vurdu. Bayağı iyi. Ama bende de shotgun vardı yani. Bird gibi otomatik taramalı vardı onda da. Yine gelenler var. Allah'ım bir durun ya. Abi Allah'ını seven neden sadece shotgun'ım olduğunu söylesin bana. Geliyorlar ya.
It's all about humanity.
Bir dakika. Oy.
Bekle. Oy! Lan! Oy! <laughs> Ne bu? Bekle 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 bekle. Çıkar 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 şunu. Bir dakika, hala gelen var Bulut. Allah'ım. Bir şey diyeyim mi? Ben demin like istediğinde atmayan şu an attı bu arada. Ben bir şey demiyorum ya. Vallahi vicdanınıza bırakıyorum bu like meselesini şu an. Ne bu? Ay bebek gibi de lootumuz oldu. Sarı mumya da var. Yemin ederim çok güzel gidiyor. Ay çok adam da var dışarıda aynı zamanda. Her şey çok iyi şu an. Yani shotgun'la yapılabilecek maksimum oyundu bence Bulut.
Evet.
<laughs> sen, sen bir figürsün. <laughs> Sen cevap veremezsin.
Evet, hayır diyor.
Konuşan kasklı bulut gerçek olamaz. Burada bir bot koşturuyor, tamam mı? Bu binada da adamlar var. Bunlar da tribe girdi ha. Bir şey değil mi? Yandakiler de ona rush atıyorum sanıyor. O botun <laughs> Kanka bir dursana. Evet, bir tane botumuz var dostlar. Güzel. Bizim almamız çok güzel oldu. Aa yedi altmış iki gördüm. Orada birini gördüm. Onu bayabilirim. Nasıl? Nasıl? Bir H S iki body A K M sıkıyorum ya. Çok güzel bakıyorsun ya. Çok da güzel sıkıyorsun maşallah yani, aman. Aman bir şey yapmayalım ya. Sıkmayalım yani. Hala bakıyor öyle. Oo ne bu? <laughs> Taret bu adam. <laughs> Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bu adam taret arkadaşlar. Bir canımı yenileyim de bana rush atarlarsa öldüm bu arada şu an. Canım yok. Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada dişim yok. Bandaj dönene kadar gelmezler inşallah. Ha bu bot tamam. Diğerleri oynamamış. Tamam güzel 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 güzel. Canımızı fullledik. Problem yok. Ver abi bunları. Peki abi yanda ne oluyor? Bu sağ tokim var mı hala cidden? Buggy. Bir sen eksiksin bu arada. Harbiden bir sen eksiksin. Vuramasak canımızı sıkabilirdi içeri girip. Evet rush yiyoruz. Hayırlı. Abi yeter ama ya. Ya kaç takım rushlayacak burayı? Birini aldım. Onu çekebilsem çok iyiydi. Geliyorlar ama. Çok kalabalık geliyorlar. Abi uzatı uzatılmış olsa Uzi'de. Oğlum oraya ne ara çıktın sen?
Aga mafya, aga ninja, aga içkici.
Geliyor. İşte tam olarak bahsettiğim bu dostlar. Hani nereye kadar bir vs dört Toki'de? Geliyorum. Vallahi dostlar son gördüğünüz andan sonra otuz tane denedim. Yok abi bir şekilde salak salak ölüyorum ki sormayın yani. Bu ön tarafa bu arada bir adam atlıyordu. Ya düşünün Bulut bile pes etti yani, o kadar bir saçma sapan olaylar oldu. Kendisi bugün figürüyle...
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
O sıçıyor mu oraya?
<laughs> Neden? Neden? Onu çekmem lazım bu arada ya. Bir şey değil mi? O adamın içeri girmemesi
O insani bir ihtiyaçtır, tamam mı?
lazım. Çok güzel. Artık içim rahat. Orada iki kaldı. Bir tane botu sıkıyorlar. Ben bir silah bulup geliyorum. Bir tane botumuz var. Ver bana M dördü. Tamam. Çok güzel. Tıraşlıyor mu o bana? Kanka öyle gelemezsin. O ne? Oğlum adam me- mermiden adam mermiyi adam... Evet. Mermi adama gidince adam böyle bir şey sanki itiyor gibi. Hani mıknatısın zıt kutupları olur ya, öyle oldu ha. Öyle saçma sapan bir şey oldu ya. Ben onu bir lootlayıp geliyorum. Kanka bana... Oy canım neye gitti benim? Canımın neye gittiğini çok anlamadım bu arada ama dur bakalım. Oy Skull var. Oo ne oluyor? Skull'daki çok sinirli, ona bir bakalım. Bir can döneceğim. Şuradan daha güzel bir açım olabilir bu arada onlara. Çünkü aim koydular üst C'ye. Bir dakika. Şurada bir bot aradan ayıklayabilirsem. Tamam, süper. Süper süper süper. Bu botu kaptırmamız çok iyi oldu. Çekebilirsem hatta daha da iyi olacak. Tamam. Çok güzel abi. Bebek gibi. Bu arada bu Skull'un hiç çıkacağı yok. Ben de daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü bu sefer Toki'ye az adam atladı. Bizim kill, kill'e ihtiyacımız var. Bu kill de bize yetmez. Mecbur rushlayacağız abi. Kime sıkıyor onlar? Rozhok Tepe ile fightlıyor ha. Bir şey değil mi? Buggy var. Buggy ne yapıyor lan? Ne yapıyor? Dur. Sinsice gitmenin tam vakti aslında. Rozhok Tepe ile fightlıyorlar. Bak baydı. Geldim. Ama görüş yok. Aa gördüm gördüm gördüm. Bir dakika. Bekle. Şunu ver. Şöyle küçük bir açı. Lan. Abicim. Yani bu kadar sinsi sinsi gel. Tamam mı? Bu kadar plan yap. Arkadan çıkan bir tane bot. İş mi şimdi bu ya? Rozhok Tepe de var. Skull da var. Skull artık beni biliyor. Öyle bir problemimiz var. Aa bu Skull çok canımı sıkacak gibi geliyor benim ama tam yerimi de bilmiyor da olabilir aslında. O ne? Oğlum. Oğlum Rozhok Tepe'yi düşürüyorsun diye özgüven mi geldi sana? Geliyorum bekle. Allah'ım ne olur merdivende pusuyor olmasın ya. Burası bakmıyor. Bur- burası ne oldu? Bu bitirdi mi orayı acaba? Merdivende pusma. Merdiven temiz. Kimse yok bu arada galiba burada. Tek mi la, tek la bu? Oğlum sen niye teksin? Bir dakika. Rozhok Tepe görmez. Oy bu ne oğlum? Bunları Skull'da... E ben Skull'a geliyorum artık. Rozhok Tepe... Aa bakıyor bakıyor bakıyor. Rozhok Tepe bakıyor. Bir dakika. Al şunu. Ver bunu. Tamam. üç x'te sıkacağım. Az önceki el dört x oynuyordum da ben. Onunla ilgili
Aynen aynen.
hemen ısınacağım. Bir dakika durun. Telafi edeceğim o spreyi. Bekle. Bir daha baksana kanka bak. İzleyicilerime karşı bir mahcubiyetim var. Bir telafi etmem gerekiyor. Bir kere daha pikler mi acaba bana ya? Bekle. Şuradan farklı bir açıdan baksam. Abi şöyle bir sorunumuz var. Adam bir daha bakmıyor. Hani adam şey dedi galiba. <laughs> bu bu spreyi bir daha görmek istemiyorum. Hani hiç hasar almadığı için. Bot mu sandı beni? <laughs> Öyle de bir şey olabilir bu.
Adam niye bakmıyor ki? O kadar kötü bir sprey yesem ne yapıyor lan bu salak diye sürekli piklerim bu arada. Ha gördüm. Gördüm gördüm. Tamam hala orada da. Tamam telafi ediyorum. Bekle. Şuradan bir açı. Kanka bir bak. İşte bu ya. Olay bu. Demin dört x oynuyordum dostlar. dört x ile üç x biliyorsunuz hani hassasiyetler fark ediyor. Yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tek misin sen o tepede ya? Bunun var ya o tepede tek olmasına imkan yok bu arada. Sıfır. İhtimal vermiyorum. Yatıyorlardır. Rozhok da olabilir ama. Oğlum çok riskli bir yer ya. Bir şey diyeyim mi? Çok açığız ama dur bakalım. Hiç ses yok bu ar- Bu onun kankisi. Yakın da olmalı ya. Ses sıfır abi. Bak tırsıyorum ha. O ne? Bir ses var. Bu bot abi. Bot bu. Abicim yatmıyorsunuz değil mi ya? Vallahi bak bir yer, yerimden sıçrayacak bir psikolojim. Bot bir bot daha. Nasıl bot lan o? Tamam bu bot kesin bot da kime sıkıyor bot? Benim kilime mi sıkıyor acaba? Kilim bu. Allah'ım çok esrarengiz olaylar oluyor şu anda bak yemin ederim. Esrarengiz olaylar nokta com. Bu taraftan bir silah sesi daha geldi ama salak bir şekilde. Bu ne lan? Abicim bu ben anladım ya. Bu arkadaşların külliyen bunlar yeni başladı. Bunlar dün falan indirmiş oyunu. Bugün bana denk gelmişler rütbesiz girdiğimiz için. Büyük ihtimalle böyle bir senaryo yani. Çünkü çok mantıksız olaylar yaşıyorum. Adamların birisi Rozhok Tepe'de, diğeri Rozhok'un arka tarafında, öbür, öbürü nasıl geliyorsa Skull'un oradan geliyor yani. Bunda hiçbir mantık yok. Sonuç olarak dostlar biz temizledik. Bir tane araç alalım gidelim abi. Bir buggy geliyor. Evet. Tepenin ardında durdu. Gidiyor. Lan Allah'ım yemin ederim lanetli şu bölge ya. Buradan beni bir kurtarsanıza ya. Ben ben bu adamı da vurup gidiyorum buradan burada. Daha durmam. Alan da çıktı buradan. Bu mu? Bu olamaz. Aa gördüm. Bak bak bak. Kulübeye mi girdin? <laughs> Lan ne oluyor? Bak. Abi cidden mi ya? Delirmemi falan istiyor galiba P U B G Mobile. Cidden hani hiç mantıklı. Son birkaç dakikadır enteresan olaylar oluyor. Ben buggy'yi aldığım gibi uzuyorum bu arada burada. İnan umurumda bile değil ya. Ben gidiyorum. Ben buradan kendimi kurtaracağım. Drop'a muraba gideceğim. Baksana uçak gidiyor ne güzel. Takip et uçağı. Atmadı la drop. Drop atmadı mı o? Lan drop atmayan uçak mı olur? Abi uçak drop murop atmadı. Buralar deli kasıyor. Önde bir şeyler var. Araba maraba var. Bir şey oluyor orada. Burada bir fight var. O şeydekini gördüm. Bu ağaçtakini gördüm. O zaten bana açık şu anda. Bir dakika. Ama gitme kanka bak sen bana açı verdiğin sürece bak sana iyi davran. Yatmadı mı o? O arkalarında bot mu sıkıyor onların bir tane? Bir dakika. Ha gördüm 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 yatıyor.
Kime sıkıyordu o? Benim kayadaki adama mı sıkıyordu? Biraz biraz yakınlaşacağım. Kanka bana bir göstersenize bak. Vallahi beni delirteceksiniz ha. Oğlum ne oluyor? O da gitti. Bir daha olmalı. Bir veya iki. Kayadakini bu vurdu zaten de yani. Oradan oraya niye yatarak sıkarsın? Soru işareti. Bir kasma var oyunda. Yakınlarda pusu yoksa var ya ben de vural değilim. Sonların son adamı yatacak şimdi. Öyle bir problemimiz var. Bak bu sabahtan beri sıkıyor ki. Ben daha gelmeden de bu böyle sıkıyordu. Bot bug'da. Ay bana sıkıyor. Ay. Bak bu san bana sıkıyor, görüyor musun? Biri bot taklidi veriyor. Diğeri bana sıkıyor. Ama info yok. Görüş yok. Hiçbir şekilde görüş yok. Çıkmam bu arada. Son iki adam bunlar ve beni çekmeye çalışıyorlar ya. Bak yok, adamlar çıkmıyor. Buggy de orada kaldı işin pis tarafı. Buggy'yi alaydım basar giderdim. Umurumda olmazdı da. Buggy de o tarafta. Beni baitliyorlar şu an ki buggy'ye giderken vuracaklar. Bekleyeceğim abi. Önce onlar çıksın. Ben açık açığa çıkamam şu an. İkiler çünkü. Abi çıktılar mı? Buradalar mı? O ne? Bot muydu lan? Hayır. Oğlum adam bana sıktı bu arada. Oraya bir geri sarıp bakabilirsiniz. Bu olamaz ya o. Yemin ederim ya paranoyak oldum, tamam mı? Ya da bu oyun çok ilginç ilerliyor. Neyse. Gidiyorum abi ya Allah deyip. Pusma pusma, ne olur pusuyor olma bak. Lütfen ben bunu bineyim. Tamam. Bir şey değil mi? Umurumda bile değilsin ya. Öl orada abi. Valla öl. Gerçekten ölsün orada. Yani bana sıktı. Buggy'ye geldim. Buggy'ye bile sıkmıyor yani. İlla hani beni açıkta görecek galiba, anlamadım. Ölsün abi orada. Oo, sağ tarafta bir şeyler oluyor. İki araba var. İki adam da görmüş olabilirim bu arada. Kestiremiyorum ki anasını. Arabayla giderken görüntü bulamıyorum. Lan vallahi gördüm ya. Ben gidiyorum abi. Alan değil. Evet bak. Gördüm abi. Bu alan değil ki bunlar. Ben bunları alan içinde bekleyeceğim. De alan da öyle bir alan ki. Yani neresi alınabilir? Şu kulübede bir bakabilirim. Belki peşime verirler. Peşime <laughs> verirler de yani. Peşime, peşine vermek. Bu benim çocukluk bir çocukluk arkadaşım vardı dostlar, o derdi peşime verdi falan diye, ondan kaldı bana bu. Evet, safe değilim. Şu evler güzel aslında. Şurası güzel. Oraya gidilebilir. Yalnız küçük bir sorun var. Burası çok kasıyor ve o evlerin önünde araba var. Orası dolu abi. Ne yapacağız? Tepeyi alabiliriz. Tepe güzel olur. Aynen. Tepe iyi olabilir dostlar bu safe zone'da. Yani ne kadar yukarıda olursak o kadar iyi aslında. Çünkü bu samanlar her yerden görünüyor zaten. Tepe iyidir abi ya, ben gidiyorum. Bir drop'umuz var. Ama böyle biraz info toplayacağım ya şuradan. Arabaya bindiğinizde daha çok görüş açısına sahip oluyorsunuz. Üçüncü şahıs olarak bilmeyenler varsa şu anda biliyor. Ben bu drop'a bir gidiyorum. Kanka bana bir A V M ver. Oyunu burada bitireyim ya. Valla bana A V M verirse var ya şu gerçekten dağlık alanda açıkta dolanırım. Verdin mi lan? Abi avuk ne ya. Neyse Uzi'nin yerini alalım. Uzi üç görmez herhalde bu saatten sonra. üç x'i de Uzi'ye takalım. Mis. Geçen arıyorduk arıyorduk çıkmıyordu ya. Bak nasıl çıkıyor. Neden? Niye yürüyerek geliyor lan o drop'a? Abi M dörtte üç x var sanıyorum ki ben.
Anladım. Yani niye A U G'a bir anda anlamsızca üç x'i geçirdim orada? M dörde alışmışsın işte, sık M dört'le ya. A U G'la sıkamadım resmen. Tekerimi aldı bu arada adam bana sıkıyorum derken. Ağzına çaktım. Konumun tekerimle ne ilgisi vardı ya? O niye yürüyerek geldi ki? Arabaları vardı bunların. Bunların kankileri ev, evlerdekiler değil mi? Ha gördüm. Lan tava ne? Allah belanı vermesin oyun. Yemin ederim ki basmadım ya. Oğlum tava ne alaka? Allah'ım adam geçti saman balyasına. Bombam var mı benim? Şunu bir alsana kanka sen. Yersen var ya beni çok büyük bir işkenceden kurtarmış olacaksın. Safe değilim. Oy! Oha! Headshot yedim lan. Abicim adamda kar varmış, bilmiyordum bunu. Bilsem öyle bakmam bu arada. Üste araba gidiyor. Yo, üste gitmiyor. Oğlum bu adamı saldınız mı? Bu, bu arkadaşı seven tek bu saman balyasındaki herhalde. Ha, diğer arkadaşların umurunda değil çünkü şu an. Smoke'la da oraya çıkamaz ki. Çıkartmam. Onu oradan çıkartmam. Ama ben de buradan çıkamam. Abi çok kötü yere soktuk kendimizi. Bu yukarıdaki topik bana sıkıyorum derken tekerimi aldı ya. Vallahi bana sıkıyorum derken tekerimi aldı adam ya. Ben de çok kötü sıktım ona. Şu smoke'u bir at. Abi. Bak oğlum zaten onun tekeri yok ki. Bak teker, tekeri alıyor, görüyor musun? Bir teker daha alıyor. Hayır ben onu geçirmem. Bak gerekirse onunla ölürüm. Tamam bak tekerleri alıyor şu an inadına. Bakmıyor da. Bak hala tekerleri alıyor. O da çıkamayacak ki. Çıkmak mı istiyorsun? Allah aşkına denesene be. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Ay. Bir dakika bin buna. Bin bin bin. Ay oğlum bunun da mı tekerini aldın? İşsiz herif ya. Abi ciddi olamaz ama gerçekten bak tepe var. Evler zaten var. Allah sizi kahretsin mi? Beni sal, beni sal, sal beni sal, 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 sal. Beni Oğlum sal beni ya. Safe değilim. Sıçtık ki biz. Bak alt tepe vurdu onu. Tamam. Body yedi. Alana düşer o. Bas Vural. Bas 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 bas. Kanka sana... Alana öldüm de. Yani bu abi inşallah tepedeki herifler vurur şunları. Adamlar ölmek ölmenin uğruna bana taktılar ya. Yemin ederim yukarıdan bak geri sarın bakın. Bak sarı kan çıktı. Body vurdu. Kar doksan sekizli adam buna. Konuşamıyorum sinirden. Adam alandan yiyor aynı zamanda, dönüp kit basmak yerine bana bakıyor ya. Böyle bir işsizlik olmaz. Diğeri de sen geldi bütün tekerleri falan alıyor. Salak salak oyunlar bunlar ya. D V'ymiş bir de bak. Klan... Alan içinde olsam var ya teker teker şunları paket etmiştim ha. Vursanıza şunları be. Ya bu arada dostlar şeyde ben nerede bitti oyun biliyor musunuz? Oha Melih, helal lan Melih. Helal oğlum lan Melih. Hadi oğlum. Oyun benim adamın yaya bir şekilde drop'a geldiğini görmemem, kaçırmam da bitti bu arada.
Melih ne yapıyorsun oğlum? Bak Melih Kaan, bu videoyu izliyorsan oğlum helal olsun lan sana. Yemin ederim eline sağlık. Vallahi eline sağlık. on altı kill iki bin dört yüz hasar ama bak bittim. Vallahi bittim bugün dostlar. Gameplay çıkartacağım diye. TOKİ beni bitirdi ya. Ömrümden ömür aldı bugün. Sonda eğer ki o adam bilsem ki yaya gelecek. Dursam onu vursam orada yaya hiç böyle bir şey yaşamayacağız. Tekerim de gitmeyecek, ne hiçbir şey olmayacak yani. Vallahi dostlar bana göre bu oyun o drop'a gelen adamı, yaya adamı biraz daha orada oyalansam, onu orada vursam, buggy ile rotasyon atsam bitmişti ama o adamı kaçırdığım anda o adamın yanlışlıkla tekerimi almasıyla zaten bitti gibi oldu. Olabilir. Güzel bir oyundu bence. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi One Man Squad videolarının devamı için videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.